Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İzmir'den herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma abone olan, videolarımı izleyen, beğenilerini yapan, yorum yapan herkesten Allah razı olsun. Bana destek olan herkesten Allah razı olsun. Arkadaşlar, bugün bir kargomuz var. Kargomuz Kübra Hanım'a gidecek. Uşak'ta oturuyor kendisi. Kübra Hanım'a gidecek. Şöyle ben biraz söktüm. Sizin fazla zamanınızı almamak için. Buradan devam edelim arkadaşlar. Saksılara böyle ben öbür taraftan bebeklerden, büyüyenlerden tekrar yerlerine getirdim. Biraz ekleme yaptım. Şimdi şöyle bir tane pollux verelim. Şöyle bir tane lilacina verelim kendisine. Kübra Hanım yeni başlayacakmış arkadaşlar sukulentlere. Onun için çok iyi bir tercih yaptı bence. Yeni başlayanlar için çok ideal bir tepsi. İdeal bir sukulent yani bunlar. Klasik türler. Yapraklarından döşer ve üretir. Buradan ne verelim başka? Şu güzel. Victor'u verelim. Şöyle. Heh, netledi. Bak Kübra Hanım. Sürü yavrusu var tepesinde 3 tane. Çok yavruluymuş. Şunu verelim. Bu biraz hoşuma gitmedi. Daha güzelini bulursam onu ekleyeceğim. Kübra Hanım.
Şimdi Kübra Hanım'a şu güzeli verelim. Bunlar çok güzel. Bunun iki dallısını akşam bir dün canlı yayında 50 liraya sattılar arkadaşlar. Yani şöyle şöyle iki dallısını 50 liraya. Benim sukulentlerim 10 liraya bile gelmiyor. Daha aşağı iniyor. Zaten kargo ücretini ben ödediğim için bir şey kalmıyor bana yani. Şöyle bir büyük tür veriyorum Kübra Hanım'a. Çok güzel. Başka ne verelim? Blue Mix. Şöyle. Şöyle kamp ateşi. Başka buradan. Şöyle bir Kübra Hanım yeni başlıyormuş madem. Şöyle bir özel türlerden arkadaşım bu. Opalina. Opalina bunun anası yani sade bu var bende. Bir de annesi şu güzel. Nereye tutmuşum ya? Şöyle bir jeli. Şu kırmızı jeliyi de vereyim sana. Kırıldı. Arkadaşlar kırıldı.
Neyse bu bana kalsın, köklendiririm. Şöyle küçük de olsa köklü vereyim arkadaşım sana. Başka ne verebiliriz? Şöyle bir şu para ağacını vereceğim. Buradan inelim. Saçağa bakın arkadaşlar. Balde. Şöyle bir havartiya. Şöyle bir tane kivi. Şu kivi çok güzel oluyor. Kübra Hanım. Annesi şu. Bir tane şöyle semper verelim. Şimdi öbür tarafa gidelim arkadaşlar. Biraz öbür tarafa bakalım nelerimiz var. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada benim şöyle bir güzelim var.
Özel tür Rainbow. Şunların ikisi arkadaşlar. Albert Barnes. Bunun ismini bilmiyorum. Şunlar Arze. Şunlar Reyveros. <laughs> Söyleyemiyorum arkadaşlar. Dilim dönmüyor. Leveroyos. Şöyle burada büyük perle bir tane büyük kaldı arkadaşlar. Onu da Kübra Hanım'a veriyorum. Aslında bunlar da büyük arkadaşlar. Baksanıza. Büyüdüler. Şimdi buradan bir tane polidonus söküyorum kendisine. Çok güzel. Formları da harika. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Buradan bir tane debi vereceğim kendisine. Şöyle arkadaşım, bu tür çok güzel. Bunun kıymetini bil. Güneş gördüğü için şu anda bebek olduğu için çok fark olmuyor ama bak ikili hem de. Permari koymadık, dıştan koyalım. Burada bir tane süperbum kalmış. Bu da özel tür. Yarı özel türlere giriyor. Daha geçen yıllarda özel türdü. Şöyle türde bir tane bundan koyacağım. Yavaş büyüyen bir tür ama çok güzel. Victor koyduk. Şimdi 2-3 tane öbür taraftan koyacağız arkadaşlar.
Bir sayalım, ondan sonra bakarız. Şöyle bir kocamanından permari verdim arkadaşlar. Şöyle de bir tane Mendoza. Şimdi sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 şöyle ikisi 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33. Şunlar köksüz, kendisi köklendirsin arkadaşlar. Şöyle hediye. 32 tür olmuş, çok olmuş. Arkadaşlar, bu tepsimiz de böyle oldu. Kübra Hanım güle güle büyüsün, mutlulukla büyüsün, sağlıkla büyüsün inşallah. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olursanız beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun hepiniz. Hoşçakalın.